Evet, sabah rutini. Sabah rutinimin çok önemli bir kısmı tabii ki journaling. Burada sabah rutinim çok değişiyor. Bir ara sabah sayfalarını yazıyordum. Sonra bıraktım. Bir ara yoga yapıyordum. Gelişen, değişen bir durum. Ama şu an sabah meditasyonumu yapıyorum. Giyiniyorum, Arya'yı gezdiriyorum, geliyorum. Journaling yapıyorum. Başka şeyler çıkıyor yani evle ilgili, ne bileyim günlük olaylar filan. Bazen kaynıyor gidiyor. Ama yapabildiğim kadar yapmayı sevdiğim bir şey. Journaling için de çok güzel uygulamalarım var. Sonra ben o ikisini entegre ettim birazcık. Bu five Minute Journal'ın uygulaması var. Ben Instagram'dan paylaşıyorum genelde. Ondan çok soruyorlar. Soruyorlar. Siz misiniz bilmiyorum. <laughs> Soruyorlar. Instagram'dakiler. Burada işte günün quote'u çıkıyor. Bir de bugünün journal'ına başla deyince size işte o Five Minute Journal içindeki sorular, yani bildiğiniz. Üç tane minnettar olduğum şey. Bugünü ne harika yapar? Bir de afirmasyon yazıyorsunuz. Gece içinde ayrı iki sorusu var. Ben normalde hani bunu çok seviyorum. Yani zaten hep e, şükran günlüğü tutmaya çalışıyorum. Bir de daha sonralardan keşfettiğim ama çok uzun süredir kullandığım bir uygulama daha var. Bloom diye. Bu normalde daha böyle terapi egzersizlerinin falan olduğu bir uygulama. Ben bunun şeyini çok seviyorum. Günlük journal kısmına girdiğiniz zaman böyle ruh halinizi işaretleyebiliyorsunuz. Triggerlarınızı işaretliyorsunuz hani. Bu da çok iyi değil bu arada. Çok eksik şeyleri var. Ben bunu kendim için biraz düzenleyip bir şeyler yapmak istiyorum. Yani aklımda güzel fikirler var ama sonra da şey oluyor. İşte hani aklında ne var diye soruyor. Buraya yazıyorsunuz. A I'dan bir cevap geliyor ona yönelik. Yani çok iyi değil cevapları. Genelde benzer şeyler çıkıyor işte. Mesela ben bugün ne yazmışım? Daha iyi hissediyorum. Bir ara kötü hissediyorum. Dün filan kötü hissediyorum. Çok yorgun hissediyordum. Bugün daha iyi hissediyorum. İşte sabah sekizde uyanıyorum. Ee, birkaç gündür bugün de uyandım. İşte sabah meditasyonumu yaptım. Bu iyi hissimi pozitif düşüncelere odaklanarak, pozitif bir mindset'e odaklanarak geliştirmek istiyorum. Belki hani üstümü giyinir, köpeği gezdirmeye çıkarım. Normalde pijamamla falan çıktığım oluyor hani. Filan gibi bir şeyler yazmıştım. Ee, birincisi şöyle şeyi değerlendiriyor. Growth mindset, balance, calm, compassion filan diye. Çok doğru bulmuyorum tabii ki ama. Sonra da size A I bir advice veriyor. Yorumluyor filan yani. Oradaki bir paragrafı, bir cümleyi okumak böyle şey yapıyor. Ha evet filan oluyorum hani. Kendime tekrar hatırlatma gibi. Yani o yüzden hoşuma gidiyor. Mesela bugün şey demiştim. Bugün sana şu öneriyi yapıyorum. Pratik hani egzersiz olarak. Yaratıcı görselleme. Kıyafetlerini giydiğini, dışarı çıktığını, güneşin, işte havanın orada nasıl hissettiğini filan hani görselle gibilerinden. Orada mesela bir iki cümle bana çok iyi geldi çünkü özellikle D H B ya da işte otizm gibi nöro gelişimsel bozukluklarda benim koçum bana tavsiye etmişti buna benzer. Orada oturup yapacağın şeyi görselleme ve tabii ki o görsellemeyi de daha yargısız ya da belki nötr ya da ihtiyacınız varsa o an iyi gelecekse belki daha pozitif şeylere odaklanarak yapmak. O yüzden o güzeldi.
Ee, bunun sonra şeyini seviyorum. Bir sürü içinde farklı egzersizler var. İşte terapi uygulamaları var. Terapi farklı o anki şeylerinize göre. İşteki beklentileri karşılamayla ilgili. Yani bir sürü var, bir sürü her konuyla ilgili. İşte bilişsel davranışçı terapi olsun, mindfulness olsun, onlardan faydalanarak size bir şeyler yaptırıyor. Ve çok kısa süren, beş dakikalık, on dakikalık sürmeyen egzersizler. Bir de kendi içinde böyle journaling tarzında şeyleri var. Bir de bununla sabah journal'ı da var. O sabah journal'ında da hoşuma giden e, soruları var. O yüzden ben bu uygulamayla daha yeni gösterdiğim uygulamayı birazcık harmanlamayı seviyorum son e, zamanlarda. Burada mesela şey soruyor. Aklında ne var? E, düşüncelerini onları çok yargılamadan fark et, analiz etmeden. Birinci sorusu bu. Bunu çok seviyorum çünkü o an e, hani şükran duyduğum şeyleri yazmak ya da o günü güzel yapacak şeyleri yazmak iyi hissettiriyor ama oraya gelmeden önce aklımda ne var şu an, ne geçiyor, ne düşünüyorum, onları sıralamak, görmek, daha sonra oradan belki odaklanmak istediklerimi seçmek gibi iyi olabiliyor. İkinci, burada çok sevdiğim diğer soru. Bugün için heyecanla beklediğin, dört gözle beklediğin ya da en azından aa şunu da yapacağım, şu olacak dediğin bir şey. Bardak kahve kadar basit olabilir ya da büyük bir olay olabilir. Ben buraya işte genelde kahveyi yazıyorum. Başka o gün beklediğim bir şey varsa, mesela bazen yalnız kalmaya çok ihtiyacım oluyor. Yalnız kalacağım, o anı merakla <laughs> bekliyorum yani sakin kalacağım e, filan gibi. Ya da işte belki yalnızlıktan çok şey yaptıysam, sıkıldıysam diyorum işte aa eve gelecekler, bu bana iyi gelecek, işte sohbet edeceğiz vesaire. Veya işte bir etkinliğim, bir şeyim varsa ve ona heyecanlıysam olabilir. Bambaşka bir şey olabilir. Bazen e, şey yazıyorum son günlerde. Böyle balkona oturmak birkaç dakika bile olsa, tam böyle güneş çok yüzüme vurmuyorken, hafif böyle o balkona değiyorken, belki biraz daha erken ya da geç saatlerde balkonda birazcık oturmak. Mesela onu çok seviyorum. Gibi gibi. Bu çok sevdiğim bir soru. Yine aslında minnet gün, yani minnet şükran günlüğüne ya da işte bugünü güzel yapacak şeylere benzese de tema olarak biraz daha aslında ileriye dönük olduğu için hani o umut, o tutunma duygusu, geleceğe dair pozitif bir duygu. Yani o ana yönelik zaten var olanları kabul etmektense şükran günlüğünde yaptığımız o çünkü. O gün içinde olacak iyi duyguları canlandıracak şeylere tutunmak, onları beklemek, onların olduğunu bilmek, onları şu an düşünüp şu an onlara heveslenmek. Üçüncü sorusu da burada. What do you wanna make time for today? Bugün neye vakit ayırmak istiyorsun? Kendine vakit ayırmak, ev işlerine ya da bir arkadaşa vakit ayırmak gibi şeyler olabilir diyor. Bunda da genelde işte yapmam gereken ya da Yapsam iyi olur dediğim şeyler olabiliyor. Veya kendime ne bileyim duşa girmek yazabiliyorum bazen. Bir işte görüşmem varsa ona vakit ayıracağım zaten biliyorum, onu yazıyorum. Ya da işte bir temizlik bir şey yapmam lazım. Hani yapmak istiyor, yapsam iyi olur ama çok da istemiyorum bazı şeyleri. Onları yazabiliyorum ya da şey olabiliyor. Bugün işte bir şöyle yatıp kitap okusam beş dakika çok iyi olur. Ya da işte o balkona çıksam birazcık iyi olur. Onlara vakit ayırmak istiyorum. Hani bana iyi gelecek şeyler gibi olabiliyor. Onun dışında buradaki sorulara ek olarak dediğim gibi zaten minnet günlüğünü en başa koyuyorum. Yani üç en az minnet duyduğum şeyleri yazıyorum. Sonra aklımda ne var? Neye hevesleniyorum? Neyi hani dört gözle bekliyorum ya da o gün hani dediğim gibi olacağını bildiğim ve hoşuma gidecek birkaç bir şey, işte kahve olabilir vesaire. Neye zaman ayırmak istiyorum ya da neye zaman ayırsam iyi olur. En sona şu soruyu koyuyorum diğer journal'dan. Bugünü harika yapacak üç şey ne? Bu soru bence diğerlerinden çok daha farklı çünkü bana şunu düşündürüyor hep. Bugün ne yapsam, yani neleri yapmış olsam ama çok böyle kocaman kocaman şeyler değil, hani belki minik minik. Hangi aktivite, hangi olay ya da hangi o minik şey gece olduğunda bana şunu dedirtecek. Aa evet ya hani bugün de iyiydi bak bunu da yaptım. Ya da hani o rahatlama duygusu, başarı duygusu, tatmin olma. Ve her zaman illa böyle işte spora gittim, şunu yaptım, işlerimde harikaydım falan gibi olmak zorunda değil. Yine bu bazen belki başka ihtiyaçlarımız olabiliyor. Örneğin dün ben aşırı yorgundum. Her yerim ağrıyordu. Dün o günü harika yapacak şey şuydu yani kendime suçluluk hissetmeden yatma izni vermek ya da işte boş boş ne bileyim YouTube'da orada burada takılma izni vermek ya da bir program bir şey yapmamak. Ama genelde şuna odaklanmamı sağlıyor. Yani aslında yapacağımı düşündüğüm ya da yapmam gerektiğini düşündüğüm şeylerden hangileri daha önemli? Hani bu seksen yirmi kuralı var ya, onun gibi bir şey. Ya da essentialism yani özcülük deniyor. Hangisinin e, hayatımdaki, tatmin olmamdaki, memnun olmamdaki, iyi hissetmemdeki etkisi daha büyük olacak? Enerjimi oraya vermek. Yani bugün ne yapsam akşam o duyguyu yaşarım. Ve orada genelde düşünüyorum. Diyorum hani işte kitap okuduğumu hayal ediyorum. Bakıyorum. Kitap okumak versus işte atıyorum bulaşıkları kaldırmak. Hmm. Bugün belki kitap okumak benim için önemli olmayacak yani akşam ama bulaşıkları kaldırdığım için oh be bunu da yaptım aferin diyeceğim. Ya da bugün bulaşıkları kaldırmak benim için önemli olmayacak. Kendime vakit ayırmak e, ya da işte entelektüel olarak kendimi stimüle etmek benim için daha anlamlı olacak. Yani orada da yine bir visualization. Kendime o işleri yaptıktan sonra nasıl hissettiğime bakmak. Ve dediğim gibi yani asla her gün aynı şey olmuyor. Yani bir gün bir şey yapmak başka bir gün aynı hissi vermiyor. Dolayısıyla bunları düşünmeyi seviyorum. Ve şimdi normalde telefondan yapıyorum ama çok karmaşık oluyor. Çünkü önce bir uygulamaya giriyorum, birini yazıyorum, sonra diğerine giriyorum, diğerini yazıyorum, çıkıyorum, diğerine giriyorum filan. Bir karmaşık oluyor. O yüzden şimdi fiziksel journal vesaire gibi bir yani karışık kullandığım bir defter var. Ona yazayım dedim, değişiklik olsun.